iki bin yirmi üç model R G B kasamız ve bilgisayarımız kullanıma hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz iki gigabayt RAM'e sahip temperli bir kasa.
Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Artificial love, artificial love, artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good enough.
Bu bölümde arkadaşlar kasamıza Asus'un B beş yüz altmış M K serisi, e, bin iki yüz L G A anakartının montajını yaptık. E, şimdi montajdan sonra artık işlemcimizi yerine oturtup güvenlik kapağımızı da söktük gördüğünüz gibi. İşlemcimizi yerine oturtup macunumuzu sürüp kule tipi soğutucumuzun montajını yapacağız arkadaşlar. Şimdi, e, işlemcimizin montajını yapıyorum. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi işlemci bölümümüzdeyiz. İşlemcimiz, e, iki nokta dokuz gigahertz on iki M B cache yani ön belleğe sahip on iki megabayt. on iki çekirdek iş parçacığı ve altı gerçek çekirdeğe sahip arkadaşlar. Yani Turbo Boost teknolojisi de kullanıyor. E, Turbo Boost'la, e, dört nokta üç, e, gigahertz'e kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Orta seviyede oyun oynayan arkadaşlar için uygun bir işlemci. Tavsiye ederim.
İşlemci seçimi bir bilgisayarın hızında çok önemlidir arkadaşlar. Unutmayalım. İşlemcimizin kurulumunu tamamlayalım. Ve bir sonraki aşamaya geçelim arkadaşlar. Kartımız e, bilindik bir kart. Nvidia chipsetli Galaxy e, on altı altmış serisi. Bilmeyenler için e, tekrar özelliklerine kısaca değineyim. altı gigabayt G D D R altı belleğe sahip. yüz doksan iki bit veri yolu genişliğine sahip. Overclock desteğine sahip arkadaşlar. E, girişlere bakalım. E, bir adet display portumuz, bir adet H D M I ve bir, bir adet D V I portumuz bulunmakta arkadaşlar. Ve kartımızın özelliklerine gelince arkasında, e, plastikten, e, koruma kalkanı mevcut arkadaşlar. E, söyleyeceklerim bu kadar şimdilik. E, kartın kurulumuna geçeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere.